Evet arkadaşlar. Ee, Royal Pass biriktirdik kardeşimle, kız kardeşimle. Zeynep'le birlikte şimdi bu videoda açacağız. Sen şu kamerayı tutsan ben tam şey yapalım.
Zaten.
Kamera ne güzel kamera, tablet. Sen, sen bak biraz yakın çek. Ben zoomlayayım.
Hop.
Çok zoomladım, tamam.
Ben şöyle.
Bismillah diyoruz. Bismillah.
Açıyorum.
İlk kutumuzu açıyoruz.
Hemen.
Bir şey boş. Bismillah diyoruz. İkinci kutumuzu. Şuradan bir taşımızı alalım. Buradan bir paramızı alalım. Bir mega kutu. Bismillah. altı geliyor.
Hadi karakter. Yok karakter.
El Primo.
Oo, o El Primo aldık.
Hesabı ilk enderler çıkacak. Hesap daha dört yüz yirmi dört kupa. İlk El Primo geldi. <laughs> Zeynep korkmuş sinekten.
Öyle varmış.
Bismillah diyoruz.
Açıyoruz.
Ve boş geldi.
Karakter. Hayır. Yok karakter.
Bakalım şuralara. Tamam.
Bir tane daha var.
Bismillah diyoruz. Haydi bu sefer gel. Yok ya. Bakalım şöyle. O daha bir sürü var. Tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Sinek nereden? Bismillah. Zeynep tam gözüküyor değil mi?
Gözüküyor evet.
Kaç yazdı?
Birazcık.
altı yine geliyor.
Altı, hadi bakayım. Aa, Rico çok iyi.
Rico iyi. Tamam iyi iyi.
Eyvah, on tane karakter çıkarttı ama iki tanesini anca çıkardık.
Bismillah. Zeynep. Ben otuza kadar biriktireceğiz demiştim. otuz altı attı.
yirmi tane biriktirdik, bir şey olmaz.
Tamam tamam dur.
Ne yazdı?
Bismillah. Evet. Hadi Bismillah diyoruz, açıyoruz.
Açıyoruz.
Bismillah. Kaç lira verdi Zeynep? Doğru düzgün çek. Yakınlaştır biraz.
Nasıl olmadı?
Şeli güç puanı, bul güç puanı. Tamam, bayağı iyi.
Nereden korktum, içeride mi ya o?
Aha geldi.
Karakter Carl çok iyi.
Carl. Carl geldi, çok iyi, tamam.
Üç tane anca çıkardık.
Zeynep bak güzel tut.
Ne yapayım?
Sinek. Sinekten korkuyorum.
Dışarıda mı içeride mi?
İçeride. Oo yirmi taş. Tam tamına kırk taşımız oldu.
Kurt taşımış çok iyi.
Zeynep korkuyor, gel.
Ben gerçekten korktum.
Gel.
Biraz tırstım.
Tut. Zeynep elini kameraya koymuşsun. Böyle tut, tamam mı? Böyle iyi mi?
Diyorum evet çok iyi.
Ben göremiyorum. Sen bak ayarla.
Bir dakika açtık.
Bismillah diyoruz. Biraz şöyle tutayım ben.
Şurada.
He, zoomladığım için sen tam ayarlayamıyorsun. Böyle tutalım.
Evet.
Bismillah.
Evet.
İki ama para, para verdiği için. Şimdi bu küçük kutuları açalım. Bunlardan çok ümidim yok ama gelebilir tabii ki. Evet, son bir büyük kutumuz. Hadi bismillah. Bismillah.
Allah bundan da inşallah karakter çıkar.
Geldi mi? Gelmedi.
Çok iyiydik.
Kaç karakter çıktı?
Tam üç adet.
Carl geldi. Rico geldi.
Çok iyi.
Ve El Primo geldi. İyi.
Evet.
Daha bir sürü görev var. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Evet yapacağız.
Görüşürüz.